Merhabalar. Bugün BMW 1250 GS ile beraberiz.
100 defa söyledim sana. Hüzünlü değilim. <laughs> Mizacım böyle. Ne olmuş yani büyük adam olamadıksa? Hayallerimizi satmadık ya.
İşin şakası bir yana gerçekten Mondial'in ürettiği büyük gezi motorlarına benzeyen şık bir 250 cc bir enduro motosiklet. Genel itibariyle tasarım olarak gerçekten çok yakışıklı, çok dikkat çeken bir motosiklet. Arkada zaten fabrika çıkışı şu çanta seti geliyor. Bunu daha detaylı anlatacağım. Çünkü 2015 modellerde arka çanta küçüktü. Bir şey sığmıyordu, bir şey yapamıyordu. Sonra büyüttüler. Tabii model geçtikçe müşterilerin isteklerine nazaran değiştiler bir şeyler. Tabii bunlar çok daha detaylı anlatacağım. Birinci olarak zaten tasarımla başlayacak. Tasarım harbiden çok güzel. Yani gagalı yapısıyla BMW'nin CS serilerini andırıyor. Önde başladığımızda önde 19, arkada 15 çantlar bizleri karşılıyor. Bu da hani araziden ziyade hard arazide de işte stabilize yollarda, kaldırımdan atlayan ufak tefek şehirde gelen büyük yani nesnelere karşı büyük bir üzerinden atlama ya da bir kolaylık sağlıyor sizler için. Öne tek disk frenimiz var. İyi, bunlarda ABS yok. Hani şimdi şöyle oluyor. Motosikletlerde ön frene bastığın zaman amortisör yığılması oluyor. Hani o yığılmadan ziyade ani bir fren yapamıyorsun bunda. Çünkü amortisör bitti, yani amortisör sıkmadan ön fren kilitliyor ve sizi düşürebilir. Onun için bundan ön freni yaptığınız zaman biraz freni sıkıp amortisörün kilitlenmesini sağlayıp sonra fren yaptığınızda motosiklet sönümleyip iyi bir duruş sergileyebilir. Tabi bu çok iyi bir lastiklerle olması gerekiyor. Bunların fabrika çıkışı lastikleri yani iyi değil. Yani gerçekten iyi değil. Hani sert hamurlu uzun zaman kullanabilirsiniz ama hani bir fren yapayım ya da viraja gireyim derseniz biraz sizler için problem olabilir. Nasıl olur? Biraz daha lastiği ısıtmanız gerekiyor. Slalom yaparak şey yapar, lastiği ısıtırsanız viraj performansı eski fabrika çıkışı lastiklerinde artabilir. Onun haricine geldiğimiz zaman halojen bir far var. Bunların fabrika çıkışında ben led taktım. Daha iyi görüş sergilesin diye. Yanlarda sis farlarımız mevcut. Bu sis farlar mevzusu da gerçekten biraz paraya kıyılması gereken bir şey. Böyle cüzi miktarda aldığınız sis farlarının yani genel yatay ayarlarda, dikey ayarlarda pek olmuyor. Yani çok yamuk takasın ki ya çok orantısız takasın ki seni belli bir yere ışık yapsın ki ışıklaması da şöyle genel olmuyor, dikey oluyor. Yani bir lazer vurmuşsunuz gibi belli bir yere konsantre ediyor. Çünkü bu sis farına bile biraz araştırıp almanız sizler için çok daha iyi olacaktır. İki modellerde, yani ilk modellerinde bu siperlik kısa oluyor. Bu da önden aldığınız rüzgarı, göğüse aldığınız rüzgarı bayağı bir artırıyor. Bu uzun olmuş. Ben de kaplattım bunu kendi zevkime göre. Biraz daha geldiğinizde böyle yüksek dik bir depo bizleri karşılıyor. Yanında böyle kaslı bir görünüm. Gidon gerçekten çok büyük. Bu kadar gidon var. Bir de ayrıca ağırlık merkezi yukarıda. Bir de önceki sahibi olan abimiz Gidon yükseltme atmış buna. Hani zaten böylesin. Gidon da geniş. Bir vuruyorsun kontrole direkt yatıyor. Onun için gerçekten sürüşünü de çok beğeniyorum ben. Hani büyük motor kullanıyorsun gibime geliyor. Gösterge olarak da göstergede dijital ve analog ve dijital bir saat bizleri karşılıyor. Üzerinde devir göstergesi, hız, benzin, trip ve hararet bizleri karşılıyor. Vites de var. Yani en büyük haritalardan biri. Hani çok bakılmasa da acemi olanlar da vitesi gördüğü için biraz hani alışkanlık sağlayabilir. Daha rahat olabilir. Aynaları güzel. Aynalar arkaları gösteriyor. Bunlar fabrika çıkışı lastikleri, fabrika çıkışı aynaları. Ama ne oluyor işte? Şimdi tek silindir. Biraz da sesli çalışan bir blok var bunun üzerine. Onun için titreşimden filan arka görüşünüzde pek stabillik olmuyor. Yani arkadan bir şey geldiğini görebiliyorsunuz. Hani örnek veriyorum. Bir araba geldi, arkada araba var ama hani arabanın şekli nasıl, nasıl filan, hani bir de yüksek hızlardaysa o titreşimden pek bulanık olduğu için belli etmiyor. Selesi yani şehir içi rahat. Şehir içi sürülebilir ama hani uzun yol yapayım derseniz biraz sert. Geniş mi? Geniş ama sert. Yani yolcu selesi de aynı şekilde. Onun haricinde böyle biraz arkaya geldiğimizde şimdi bir de bunların çanta versiyonları var. Şimdi fabrika çıkışı çantaları da yanlarda ve top case var. Şimdi şurada gördüğünüz gibi egzoz var. Şimdi egzozdan dolayı arka çanta böyle geliyor ama burada dönüyor. Yani şöyle söyleyeyim, dikey bir düzlük olacağına bu egzozdan dolayı kırılıyor. Kırıldığı için buraya takılan çantanın boyu da hemen hemen bu kadar. Bir şey kattığınız zaman hani bir yağmuru tıkabilirsin, belki bir de çadırı tıkabilirsin. Onun haricinde hani ben işte mangalın şeyini katacağım falan dersen olmaz. Arka top case'te de 2015 yerine şu kadar minnacık bir çanta koymuşlardı. İçine yani defter koyarsın, dosya koyarsın ama bir kask koyamazsın. Yani şimdi çantalı motorun mantıklarından biri, hadi geziye falan gittim, bir de şey vardır, kolaylık sağlar sana. İşte koluna takıp kaskı bir AVM'ye gezeceğine koyarsın bunun içine. Ya ceketini katlayıp içine koyarsın, rahat rahat gezersin, üzerine ağırlık olmaz. Çünkü belli bir süre sonra onun bile havası kaçıyor, yani kaslarına kadar koluna dolanıyorsun. İşte onun için küçük bir çanta vardı. Sonrasında bunu büyüttüler. Güzel oldu yani, çantalar hemen hemen aynı. Bu tarafta da bu tarafın çantası mantıklı bir çanta, bu sol tarafın. Çünkü herhangi bir engel yok, bir şey yok. Bu kadar da bir çanta iş görüyor. Yani ben çıkardım, ben sevmiyorum çantalı motosikleti. Yani biraz daha arazi kullanımı için. Arkada zaten stoplarımız var, sinyallerimiz var. LED sinyal bunlar. Onun haricinde arkadan başlayacak olursak şimdi bu motosikletlerin 2014-2015'te Zongshen firması üretiyor motoru. Mondial Uğur Motorlar aracılığıyla da Türkiye'ye Mondial RX3 olarak geliyor. Bu motosiklet şimdi 2015'lerde arka jant 15. Diğer modellerde bunu büyüttüler. Şimdi benim bu motosikletimden 3 tane oldu.
Bir tane 2015 oldu, bir tane 2017 oldu, bir tane 2021 oldu. Yani 3 modelde değiştim. Her renginde de takip yaptım. Kırmızı, beyaz, turuncu olarak. Şimdi diğer modellerin, yani bu motosikletin bana göre en büyük artılarından biri. Şimdi biraz yaşta genç olduğu için hani bu motosikleti biraz sınırlarını zorluyoruz. Hani virajda da, hızda da, her şeyde de zorluyoruz. Şimdi diğer modellerde arka jant büyük olduğu için, zaten tel jant olduğu için viraja giriyorsun, motosiklet burkuluyor. Yani örnek veriyorum işte ben demir döküm jantla işte hangi modelde, misal NK250'den örnek vereyim, bu motora da sahip olduğum zaman da. Hani viraja giriyorsun, virajın sonuna bakıyorsun. Hani buradan girdin, buradan çıkıyorsun. Problem yok. Ama bunda giriyorsun, bir gidon bir dalgalanma yapıyor. Yani burkulmanın dibini yaşıyorsun büyük modellerde. 2015'te de yaşıyorsun. Çoğunlukla hani virajın ortasında ön hafiften bile bir bırakmak istiyor gibi. Ama hani arka jantın küçük olmasının bence artılarından biri viraj 2015 olarak. Diğerlerine değiştirdiler tabii. Çift radyatörümüz mevcut. Motosiklet, bunu daha genel bir çerçeveye alacağım. Şimdi motosiklet ciddi manada bence çok güzel. Çok beğeniyorum. Zaten bu benim kendi motosikletim. Genel şeklini, kullanışını, oturuşunu, her şeyini çok çok seviyorum. Hani ben bir de şey sevmiyorum. Böyle fıtı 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 çalışan motor sevmiyorum. Motor dediğim böyle biraz bağıracak, çağıracak. Hani biraz sesli motosiklet seviyorum. Hani bu da benim isteklerimi bir nebze karşılıyor. Fakat şu motosikletin böyle bir problemi var. Şimdi 2015'i de al. 2022'yi de çıkar fabrik şeyden getir. Marşa bir basıyorsun. Alkış sesleri geliyor. Hani bu motosikletin her şeyi çok güzel. Ama şu blok meselesini hala anlamış değilim. Hani bu motosikletin bloğu kaliteli mi, değil mi, güçlü mü, değil mi bir türlü anlayamadım. Hani blok ciddi manada aşırı sesli çalışıyor. Hani bu yani düşünülmüş bir şey mi, düşünülmemiş bir şey mi bilmiyorum. Ama ciddi manada hani ne olursa olsun basıyorsun marşa, alkış sesleri geliyor. Yani kınayı getir hani. Hani bunda da şuna nebze oluyor. Mesela örnek veriyorum, diğer motosikletlerde motosikletin sesi değiştiği zaman hani diyorsun ya işte örnek veriyorum sübaplardan ses geliyor. İşte ne bileyim piston ses yapmış falan diyorsun. Bunda onu anlaman imkansız. Yani bu kadar sesin içerisinde sen kulağını verip de o sesi duyman imkansız bir şey. Hani onun için çok sesli çalışıyor. Hani motosiklet zaten yani kendi blonçu ses çalışıyor. Egzozdan da güzel bir ses geliyor. Çünkü hani kalın bir boru yapmışlar. Zaten düz bir boru, straight shot gibi. Şurada bir ince bir süzgeç var ki susturucu falan var ki ses çıkmasın. Motosikletin yani motor bloğu olarak bir de şunu eklemek istiyorum. Hani bu motosiklet, bu blokla yani bu motosikleti alıp gerçekten her yeri gezen de var. Buradan bakkala gidemeyen de var. Hani çok değişken bir motor. Yani biraz şans meselesi. Bir de bu motosiklet yani benim çok dikkatimi çeken, şimdi bu motorda örnek veriyorum diğer yani bir motosiklet eğer DCT değilse hani bir DCT filtresi olur ya da bir yağ filtresi olur, onu ayrıştırır. Hani bu büyük motorlar için söylüyorum. Mesela Afrika 1100 için söylüyorum. Hani motosikletler de normaldir. Ama şimdi bu motosiklette iki tane süzgeç var, bir tane filtre var.
Yani bu da insana şunu getiriyor. Demek bu motosikletin içinde ne kadar bir aşınma var ki bu bu kadar süzgeç koymuş ki motosikleti korusun. Hani hatta şöyle bir tane burada, iki tane de şurada, yağ filtresinin yanında bir tane var. Bir tane diğer tarafta var. Onda çokla zaten taktik basit. 50.000 kilometrede olsa tamirci ön çıkarıyor, balta spreyini koyuyor, takıyor yerine. Hani ne kadar sağlıklı bilmiyorum. Bir de şunu da eklemek istiyorum. Bu motosikletin yani istop etme sorunları zaten kronik sorunları artıyor. Yani bu diğer firmalar artıyordan ziyade öyle bir cümle kullanmayayım. Hani kronik sorunları var. Hani hiç yaşamayan da var, dibini yaşayan da var. Misal nedir? Yani diğer modellerde de bunu düzeltmeye çalıştılar. İşte örnek veriyorum. Hani elektrik tesisatını değiştirdiler. İşte beyni değiştiler, şunu değiştiler, bunu değiştiler. Misal motosiklet en bilindik kötü şeylerinden biri, kronik problemlerinden biri istop etmesi. Oksijen sensörü diyen var. Sübaptan ses geliyor diyen var. Yani çok bayağı bir söyleyen var. Ama misal bazı kişiler de diyor ki bu yeni egzozda, yani bu yeni modellerde bunu manifolddan çıkarmış, direkt buradan döndürmüş. Onun için diyor ki hani havayı rahat verdiği için sıkışma olmuyor ve motosiklet istop etmiyor. Bunda ise buradan çevirmiş, alttan almış, ön lastiği öptürmüş, ta getirmiş buradan şeye vermiş. Egzoza vermiş. Bu diğer modellerde bunu değiştiler. Bunun bir de en büyük kötülüklerinden biri, yani sen kış yazın bu motosikleti hele ben şortla süreyim, tavsiye ettiğimiz bir şey değil ama hani şortla süreyim dersen senin yani buralarını yakar. Hani buradaki bütün kıllarını şey yapar yani, ücretsiz lazer yapar sana. Yani biraz acılı olur ama tertemiz olur, garanti veririm. Oturduğunuz zaman da zaten gerçekten ya ben büyük motor sürüyorum. İşte ya işte insanı havaya sokuyor, böyle oturuyorsun üzerine, böyle biraz yüksektesin. Arkada senin yükseğinde çantalar dolu. Zaten bir de çalıştırıyorsun, içinde pat küt pat küt ses geliyor, helikopter çalışıyor sanki. Hani benim bu motoru alma sebeplerinden biri gerçekten hayalim olan GS ve Afrika Twin, yani o tarz motosikletleri çok severim. İşte onları alamadığımız için bu tarz şeylerle kendi hayalimizi kuruyoruz diyelim. Onun haricinde çok güzel bir motosiklet. Hani alınabilir mi? Alınabilir. Sürülebilir mi? Sürülebilir ama neye benziyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu motosiklete sahip olmak gerçekten yazı tur atmak gibi bir şey. Hani yazı mı gelecek, tura mı gelecek? Hani bu motosiklet beni yolda bırakacak mı, bırakmayacak mı? Ben bu motosikleti uzun zaman kullanacağım mı, kullanmayacağım mı? Ve insanları gerçekten ikiye bölmüş bu motosiklet. Yani bu motosikleti benim gibi seven de var. Ya bu ne ya? Üf, çekilir dert değil diyen de var. Yani artıları var, eksileri var. Artılar genel itibariyle bu motosikletin satış amacı şekil. Şekille yürüyen bir motor. Ama onun haricinde düzeltilebilir miydi? Düzeltilebilirdi. Ve bu yine hani çok değişken bir şey. Yani motosiklet, genel araçların hepsi, genel yaşam tarzının hepsi tamamen maddiyata bakıyor. Hani parası olan bunu almıyor. Bütçesi uygun olan bunu alıyor. Onun için bu motosiklet alınabilir, sürülebilir. Ama çok nazlı bir motosiklet. Dikkat etmeniz gerekiyor. Hani en basitinden o işte benzin göstergesi bile yanıp sönmeden benzin alacaksın ki benzin pompası zarar görmesin. Ya aralıkları biraz daha kısa olması lazım. Yani elinden geldiğince işte Yağı sık sık değişmeye çalış. O elden gelirse filtreleri temizle. O büyük süzgeçleri temizle. O büyük yağ filtresini değiştir. Bunun hem süngerli olanı var hem demir olanı var. Hani süngeri kullan. Çünkü demir, yani sen kendin yapıyorsan problem yok da demir çoğunlukla ustalar tarafından balta spreyle temizlenip yerine koyulan bir şey. Onun için yani elinden geldiğince sünger kullan. Değişmeye çalış. Zorlama. Yani motosikletin bile gazını açıp da sonuna kadar ben 140-150 göreceğim diye zorlama. Motosiklet zaten ona uygun bir motor değil. Ki zaten hani yüksek hızlarda 2020'de örnek veriyorum. Hani yüksek hıza çıktığın zaman tank slapper yapıyor çantalardan dolayı. Yine sizin sormak istediğiniz, anlatmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Motosikletin genel anlatımları bu kadardı. Buyurun bir de sürüşe çıkalım. Gerçekten genel sürüşü bir motorlar hissiyatını veriyor.
Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler.